Oo gençler, arkadaşlar. Esenkent nasıl kar yağıyor ya gençler ya. Bakar mısın gençler? Arkadaşlar, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar iyi ki var ya İstanbul, yaklaşık olarak Bahçeşehir'deyiz. Ee, bayağı dolu yağdı karımız. Gençler dolmaya başladık. Abla kızımızla birlikte de dışarıya çıktık. Anne kızım gelmişti hani lava lambasını kurumunu e, hazırlamak için de hediye hazırlamıştı. Onu yapmıştık hani. E, K e, topunu oynamaya çıktık biz de kızımızla da birlikte de yanımızda da köpek varken köpek de üşüdü. O da bizimle birlikte eve geldik. E, eşi aldı bizimle eve girdik. E, şimdi evet arkadaşlar, camını açtığım zamanlarda şöyle bir dışarıya bir görüntüyü almanı istiyorum. I D elektriğinin e, projektör çalışı çalıştığı için e, burası şardı, görmüş olduğunuz gibi şardı, burası aydırdık. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Bayağı nasıl dolu yağıyor, bakar mısın gençler, bayağı görüyorsun. I D elektriğe baksana. I D elektriğin ne hale, demire ne oldu? Arkadaşlar demire beye iyi ki de buz tutmuş. Otobüs arıza yapmış. Otobüsler de gidemiyor. Evet arkadaşlar, otobüs durakta durmuş. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu buradan da görüntüyü almamı istiyorum. Evet arkadaşlar. Dolu yağışı var bayağı, görüyorsun. Şurayı da kapatayım. İstanbul'da da dolu yağıyor. Arkadaşlar Bakırköy'e gidemeyeceğim. Dersler iptal olmuşlar çünkü Bakırköy saatte gençler. Bu havada gidemezsin, kar yağıyor. Bak toplu taşımalarda da gidemiyorlar. Bak yollar da sakin olmuş, trafikle açılmış. Durakta daha önce de durmuştu bak, toplu taşıma hala durakta duruyor. Bakırköy'e gidemeyeceğim gençler. Ve toplu taşımalar çalışmıyor. Genellikle herkes genellikle yolcular inmişler genellikle otobüsten gençler.
Dersleri iptal etmeleri lazım çünkü neden biliyor musunuz? Toplu taşımaları çünkü ee, babam da gitti bir çünkü yurt dışına. Çünkü gidersek araba yok çünkü ee, o yüzden içinde toplu taşıma kullanmamız gerekiyor. O yüzden toplu taşımayı kullanmayın diye onu size e, sizinizi söyleyeyim. Yani ee, yani çalışmıyor toplu taşımalar. Bak bir tane otobüs görüyorsun. Park etmiş, gidemiyorlar. Orası biraz Süleyman Demirel Caddesi'nde bayır yol ya. Tekerlek sürtüyor, yola sürtüyor, kaydırıyor diye. Arkadaşlar çiçek çaktı görüyorsunuz. Çiçek çakmaya başlamış. Arkadaşlar e, lava lambasını da taktım. Zaman saatini. Biz kapatmayacağız lava lambasını, karışmayacağız. Baksana nasıl yağıyor gençler. Görüyorsunuz. Bir de çiçek çakıyor, bir de kar yağıyor. Görüyorsun. Baksana nasıl doğru yağıyor. Arkadaşlar arkamam, arkadan şey annem annem ödüm kopardı beni. Arkamam geldi benim annem. Ödümü koptu. Ee, ödünü korkutmak için yapmış gençler. Annem seviyor beni çünkü bu yüzden için yanıma gelip korkutur beni. Acayip korkutur. Artık öyle diyeyim ya. Şuradan görüntüyü. Arkadaşlar görüyorsunuz. Alarmının bir de de şeyinin ışığını şeyle kara kararı vuruyor. Alarm var ya dışarıda bir tane alarm. O alarmın lambasının da bir de şey yere vurduğu için karın ışığını vuruyor. İstanbul'da ülkede kar yağışı varmış. Evet arkadaşlar bak ağaçta da Vuran şeymiş. Altında burada camlar ilk takıldığı zaman o siren tekrar geri gelmişti. O sirenin e, vuran o ışığının vuruyor. Kar yağdığı zaman, kar olmadığı zamanlarda ışığını göremiyoruz. Kar zaten bembeyaz olduğu için bembeyaz alarmın ışığını zaten eminim bembeyaz ışıkları da kararı vurur. Şuradan da görüntüyü almak istiyoruz. Evet arkadaşlar. Bayağı görüyorsunuz. Alarmın alarmın ışığı buraya vurmuş. I D elektriğinin projektör lambasını da bir de yere vuruyormuş. Evet. Binalar da bir de iyi ki de. Bak bazı sokak lambaları yanıyor. Bak karşı binanın sokak lambaları yanmıyormuş. Ampulleri patlamış olabilir. Genel olabilir genel. I D elektriğe geçelim. I D elektriğin görüntüsünden de alalım. I D elektrikten de nasıl görünüyormuş. Şimdi bir robotu çalıştırmam, robot, robotu çalıştırmam lazım. I D elektrik çok toz içerisi olmuş. Acayip toz olmuş.
Emir o camın önünü ama biraz ilgileniyorsun.
Daha zaten efendim abla ne oldu?
Islanmıştı camın önü biraz.
Camın önü de olabilir yalan ben.
Orayı kurula öyle çalış.
Mesela hadi öyle koruyacağım ama sen de yapacak bir şey yok. Arkadaşlar kumandasını ben buraya bırakmış olabilirim girer.
Kaloriferin üzerinde bak burada havlu var. Gel diye bak orada.
Şu kaloriferin üzerindeki de. Bir dakika.
Kaloriferin üzerindeki havluyu da orada kurula.
Arkadaşlar çünkü bu havada eminim gençler cam genellikle açılmaz I D elektrikte. Eğer ki biz bir yere gidiyorsak gitmesek camını açsaydık bir daha elektrikler acayip çok kötü olacaklardı. Çünkü kar giriyor içeriye. Arkadaşlar şimdi kar olmasaydı saat bu altı buçukta saatlerlerde havada aydınlık oluyor daha. Kar yağıyor, şey yağıyor. Şey de yağıyor gençler. Arkadaşlar şimdi havlu alacağım ya şimdi. Robotun robotun kullandısın ben şeye kiraladık da biz onu şeye. Anne ben Isabel'i çalıştırmak için kulandayla ben odadan daha önce çıkıyorduk ya, sen görmüştün bir yerden. Kulandayı. Arkadaşlar biz kulandayı daha önce de I D elektrikten çıkmıştı. Videoyu başlatmak için oraya de gidiyordum gençler. Arkadaşlar telefonu inşallah da kameraya da çakmaz. Çiçekle çakmaz. Arkadaşlar kulandayı buraya bırakmışız.
Arkadaşlar şimdi bugün robotu çalıştıracağız. Şunu çalıştırayım. Bugün Emir Öngören toplantısı var bugün. Çünkü kar yağışı var.
Merdivenler havluyu yemiş. Mesaj vermiş. Allah Allah. Kendi kesin havluyu yemiş.
Arkadaşlar çok çiçek çakıyormuş dışarıda. Arkadaşlar çok çiçek çakmış için olabilir gençler. Arkadaşlar şimdi ben oraya, orası çok felaket, gündüzleri I D elektriği havalandırıyorduk orayı. Orayı hakikaten ıslatmayı ıslatmaya başlamış. Yani bir daha orası ıslanmışsa da I D elektrikte Allah korusun bir yerden bir duvardan hastalık çıkmasın, rutubetli olmasın. Çok abi daha ıslanmışsa I D elektrikte de iyi ki de bir su, I D elektrikten bir yerden duvardan hiçbir yerde su bağlantısı da iyi ki de olmamış. Olsaydı I D elektrik var ya, duvar komple rutubet toplardı. Binden toplardı. Aynı o karşı binanın otoparkına sur basmış gibi, rutubeti e, toplamış gibi.
E, Altemler istasyonuna kadar olan bölüm yoğun artıyor.
Şimdi ben buraya robotu içeriye sokacağım gençler.
Aksi
Yani bozulmaz makine inşallah. Allah söyleyeyim.
Kent Meydanı istikametinde Mudanya Bulvarı'nda Merinos'a kadar sakin bir akış var. Merinos'tan Büyükşehir Belediyesi'ne kadar olan bölüm yoğun.
I D elektrikte çok görüntü var.
Davut, Davutdere Duaçınar istikameti kalabalık geçiliyor.
Televizyon çalışıyor, bir de radyo çalışıyor gençler.
Yakın çevre yolunda yoğunluk değil ama Bursa Hayvanat Bahçesi'nden Buzköy'e kadar olan bölüm kalabalık geçiliyor. Kent Meydanı çevresinde yoğunluklar kendini hissettirmeye başladı. Beyazıt Caddesi iki yönde olmak üzere yoğun durumda. Yine iki yönlü olmak üzere Ali Ferruh Yücel Caddesi'nin yoğunlukları iki yönde olmak üzere devam ediyor. Ee, yine Kasım Aydın Bulvarı iki yönde olmak üzere aralıklı yoğunluklara sahip.
Arkadaşlar çok pisliğe bakar mısınız? Çok pisliği alması lazım.
E, Teyyareci Mehmet Ali Caddesi'nin yoğunlukları iki yönde olmak üzere aralıklı olarak devam ediyor. Yine yoğunluk olarak e, Davut Kadı Caddesi'nde iki yönde olmak üzere etkili yoğunluklar var.
Allah Allah. Baksana gençler.
Bursa Eskişehir, Bozüyük, Sakarya hattında etkili bir yoğunlukla karşılaşmayacağız. İzmit içerisinde sakin bir akış var.
Şu pisliği alması lazım.
Adapazarı Sakarya içerisinde de kısa süreli yoğunluklar var ama bunlar da çok zamanınızı almayacak. Körfez'in güneyi rahat geçiliyor. Yalova, Başiskele, Başiskele, İzmit istikametinde etkili bir yoğunlukla karşılaşmıyoruz.
I D elektriğe baksana demirlere gençler. Demirde de de ikide buz tutmuş gençler. Rüzgar, Rüzgar gölüne baksana gençler, Rüzgar Gölü.
Trafikte her an güncel kalın. Navigasyon, sesli trafik anlık bildirim ve daha fazlası.
Rüzgar Gölü de dönmüyor ya. K var.
Radyo Trafik Yolda uygulaması App Store ve Play Store'da yayında.
Pervanelerinde de de şey K'dan dolayı dönmüyormuş Rüzgar Gölü gençler.
Döndürseydik. Bak zor döner diye rüzgar döndüremez gençler.
Aşkından paramparça bir kalbi taşıyorum. Gittiğin günden beri sanma ki yaşıyorum. Seni bana sorana haberim yok diyorum. Şimdi nerede kimlesin bilmek istemiyorum.
Yatağın altına girdi gençler makine. Yatağın altına hiçbir yere sıkışmaması lazım gençler. Kolanda ile yönlendirdim gençler. Çıkarttım gençler, görüyorsun. Çok pislikleri alması lazım. Bayağı toz olmuş. O tozlarında da dışarıdan topluyormuş. Ondan sonra pisliğini hale I D elektriğe getiriyor yeterince de. I D elektriği yeterince su getirdi. Zaten pisliği yeterince de yerlerde bastıklarımız şeylerimiz tozları da ilki de getirmiş gençler. Makinede bozulmaz inşallah gençler. Çağda yönlendiriyorum, çalıştırıyor gençler. O sivecek lazım gençler. Silmek lazım gençler. Arkadaşlar silmek lazım. on beş dakika video çekiyoruz. Çünkü bugün evde de evdeyiz şimdi.
Bu eski var falan
Arkadaşlar kapı kilitli diye sanarken de elim nereden baksan kay kaydı var ya. Çok ses yaptı bir de kapı.
Radyo Trafik Yolda, Türkiye yollarında yanınızda. Navigasyon, sesli trafik ve anlık bildirim ve daha fazlası.
Kapıyı iti açabildik.
Radyo Trafik Yolda, App Store ve Play Store'da yayında.
Trafikte her an güncel kalın. Navigasyon, sesli trafik chat, anlık bildirim ve daha fazlası.
Arkadaşlar makine çalışmıyor. Çalıştırmayacağım. Burayı sileceğim çünkü.
App Store ve Play Store'da yayında.
Takipçi nasıl sildiğini görelim. Evet arkadaşlar, şimdi robotu çalıştıracağım. Arkadaşlar projektörü biz yakmadık ama saati çalışıyor. Daha önce de mekanik saat tanıtmıştım bugün Çatal marka. Onunla da bizde de Koçtaş'tan almıştık. Saat ayarlıyoruz. Kaç dakika çalıştıracağını noktayı getirdiğimiz zamanlarda noktayı geliyor saat. Kendisi çalışıyor. Biz çalıştıramıyoruz gençler. Lava lambası da kendi kendine çalışacak. Yani, yani lava lambası da iki tane iki tane mekanik saat var bu Aydede Elektrik'te. Dışarıdaki sokak lambasını Aydede Elektriği'nin sokak lambasını çalıştır, çalıştırmak için o var. Onu Koçtaş'tan almıştık. Bir internetten bir tane daha internetten aldıklarımızın lava lambası var. Evet, onun yanında da var gençler. Akşam boyunca o çalışmayacak demek istedim gençler. Arada çalıştıracağım yani. Arkadaşlar videonun dakikası on sekiz on sekiz on yedi dakika çekiyoruz. Daha bilemem ama videoyu çekeriz genel gençler. Genellikle çekmeyi planlıyorum. İnşallah bir yerden hastalıkla yakalanmayız gençler.
Arkadaşlar saati toz olmuş. Tozlar da su basmış ya buraya. Sol ağrıyor bir gençler. Arkadaşlar kulandının var ya, kulandası. Robotunun kulandası. Tuşları tutmuyormuş. Tuşları tutmayınca bunun tuşları bazı arızası yapmış genellikle. Genel olabilir gençler arkadaşlar. Arkadaşlar şu an bu bunu robotu ben buraya kenarlarını çekeyim buraya çünkü
Radyo Trafik Marmara. Marmara, Marmara.
oraya çünkü süreceğim ya gençler. Arkadaşlar bir, bir Temmuz'un nereden baksan bir tane daha Temmuz geçecek ki robotu alanı var ya bir sene olacak var ya, bir senede de çalıştırmış olacağız robotu gençler.
Ağlamadan ayrılık olmaz. Hatıralar uslu durmaz. Kalanlar gideni gönlünde taşır. Aşk sevene yük olmaz. Biz böyle bilir böyle yaşarız.
Makine getireceğim. Normal robot güzel almıyormuş gençler.
O da seviyor. Bile bile kafa tutuyor aşka. Gözü kara.
Şarja göndereyim gençler. Normal makine getireceğim gençler.
Gibi tanecik kaya gibi tanecik kara sütü gibi tertemiz. Dudu dudakları lıkır lıkır içimleri gözleri derya deniz.
Bir dakika. Şarja göndereyim bunu gençler.
Bu gönül ona torpil geçiyor. Etrafında fırdırıyor. El bebek, gül bebektir o. Ne yapsa inadına aşk görüyor. Kara kara düşündürüyor.
Arkadaşlar ya çıkmıyor baksana.
Onun
Arkadaşlar şimdi bu grubun çantı ben normal makine getirmem lazım çünkü pislikleri saati ne halde saati yapışıyor öyle diyeyim gençler. Şuraya kenara çekeceğim ama. Banyomuzu göstermenize ayıp olur diye de bardaklarını, ellerim bardaklarında kamerayı kapatıyorum. Siz banyoyu daha, daha önce de Kasım'da göstermiştik. Banyoyu şahada kullandığımız için özel eşyalarımız var. Görünmesin diye bardaklarını da kapatıyorum kamerayı. Çünkü normalde yatak odasına girerken de bardakları kapatıyorum. Çünkü e, annenin kullandıkları özel eşyalar görünmesin diye de ayıp olur diye. Şu. Haydi elektriğe geldim. Şimdi
Belki güneş doğabilir.
arkadaşlar bugün videoyu kapatıyoruz. Tamam da gençler. Haydi elektriği süpürürken ben videoyu çünkü kapatmam lazım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hiçbir yere gidemiyoruz. Yarın Bakırköy'e gidemeyeceğim gençler. Toplu taşımaları iptal etmeleri lazım. Yollar hakikaten kötüymüş gençler. Arabalar fazla gidemiyorlar fazla gençler. Videoyu kap- kapatmam lazım. Sonra yükleyeceğim videoyu internete. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın veya görüşürüz üzere. Ne bay bay arkadaşlar. Bay bay.